Parti ailesine selamlarımı iletiyorum. Gerçekten çok verimli bir görüşme oldu. Aslında tartıştığımız birçok konuda da birbirine yakın sonuçlara ulaştığımızı da görmüş olduk. Biraz yirmi yedi Şubat çağrısını konuştuk. Biraz Suriye'de Suriye Geçici Yönetimi ve Kuzeydoğu Suriye e, yönetimi arasındaki mutabakat metni konuştuk. Ve bildiğiniz gibi Türkiye'nin diğer meselelerini konuştuk. E, çağrı metni tabii önemliydi. Bunu birçok siyasi parti toplantılarında da dile getirdik. Çağrı metni aslında biraz e, meclis zeminini işaret ediyordu. Meclis zeminine düşen görev ve sorumlulukları hatır, hatırlatıyordu. Biz de artık bu saatten sonra meclisin harekete geçmesi gerektiğini, meclisteki siyasi partilerin de hazır e, bu çözüm, bir çözüm ve barış olsun meselesindeki hem fikir olmalarından kaynaklı artık meclisin de yasal düzenlemeler için e, önüne bir yol haritası, bir e, plan, program koyması gerektiğini belirtmek istiyoruz. Çünkü çağrıdan sonra hem dünyada hem Türkiye'de gezdiğimiz, dolaştığımız e, bütün kurumlarda e, büyük bir ilgi vardı. Herkes bu süreci önemsediğini, bu sürecin barışla taçlandırılması gerektiğini zaten belirtmişti. Ama bu arada gittiğimiz her yerde bize sorulan çok önemli bir sorun var. Evet, bu kadar ilgi var, bir toplumsal mutabakat var. Peki iktidar neyi bekliyor? Bugüne kadar yürütme e, niye adım atmıyor? Bunun önündeki engel nedir sorularını da sormadan edemiyorlar. Biz de sizin aracılığınızda bu soruları tekrar etmiş olalım. Ve şunu söyleyelim, bu sürecin güvenilir bir şekilde yürümesi için yani yapılacak kimi şeyler varsa en başında Sayın Öcalan'ın müzakere yapma koşulları, şartları e, öncelikle oluşturulmalıdır. Bakın, Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu çağrıdan çağrı aynı zamanda Suriye'de yapılan mutabakatın da önünü açtı. Emin olun, buradaki çağrı orada Kuzeydoğu Suriye yönetimi ile Şara, geçici Şara hükümetini e, yönetimini bir, bir araya getirdi. Orada önemli gelişmelere yol açtı. Bizim de e, yakinen izlediğimiz, önemsediğimiz, o süreç doğru yürütülürse demokratik bir Suriye zemini oluşabileceğini söylediğimiz bu sürecin de aynı zamanda anahtarı oldu.
Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı da aslında bu konuda çok önemli şeyler söyledi. Kazanan Suriye halkı, halkı halkları olacak dedi. Biz de bunu önemsiyoruz. Buna katılıyoruz. Evet, kazanan sadece Suriye'deki halklar olmayacak. Aynı zamanda Türkiye'de olacak. Türkiye'deki yürüyen bu süreçte olacak. Orta Doğu kazanacak. Kan deryasına dönmüş bu Orta Doğu'da artık çözüm tartışılacak. Demokrasi tartışılacak. Müzakereyle yol alınacak. Bunlar çok önemlidir. Bu vesileyle de Türkiye'de iktidara aracılığınızla şu çağrıyı yapmak istiyoruz. Evet, şimdi artık Kuzeydoğu Suriye yönetimiyle e, sizin de temasa geçme zamanınız. Direkt Kuzeydoğu Suriye yönetimiyle görüşebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Ne istediklerini anlayabilirsiniz. Orada duruyorlar. Bu aynı zamanda Türkiye'nin e, bölgede izlediği politikalara da büyük katkı sunar diyoruz. Artık bir diyalog sürecine girdiğimiz için Kuzeydoğu Suriye yönetimini de bence bu süreçte Türkiye iktidarının, yönetiminin ziyaret etmesinin Türkiye'deki e, tartışmalara da katkı sunacağını belirtmek istiyorum. Evet, e, nasıl Suriye'de diyalog bir mutabakatla sonuçlandıysa Türkiye'deki bu çözüm tartışmalarının da bir mutabakatla, e, bir demokratik yasal adımların atılmasına vesile olmasını umuyoruz. Ramazan ayı vesilesiyle de umarım hayırlı olur bu süreç. Yine çatısı altında bulunduğumuz Saadet Partisi'nin aslında kurucu lideri Sayın Erbakan'ı burada anmamak olmaz. Kendisine tekrar rahmet diliyorum. Çok önemli, Türkiye'de çok önemli ilklere imza attı. Türkiye'nin en zor döneminde, hem de darbenin etkisinin sürdüğü dönemlerde, kimsenin Kürt demediği dönemlerde, Kürt sorunu demediği dönemlerde rahmetli Erbakan'ın Kürt meselesine kafa yorması, çözüm arayışı içerisine girmesi, bunu dillendirmesi çok değerli, çok kıymetlidir. O geleneğin temsilcisi olan Saadet Partisi'nin de bugün yapmış olduğumuz görüşmelerde rahmetli Erbakan'ın aslında meseleye yaklaşımıyla aynı yerde durmaları bizi çok sevindirdi. Umarım önümüz dönem rahmetli Erbakan'ın dediği gibi hepimizin kardeşçe bir arada eşitçe yaşadığımız günlere vesile olur diyor. Tekrar ev sahipliklerinden dolayı Sayın Genel Başkan'a teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, DEM Partisi eş genel başkanlarımıza, heyetine ziyaretlerinden dolayı hasreten teşekkür ediyorum. Olağanüstü dönemler yaşıyoruz. Gerek ülkemizde gerek yakın coğrafyamızdaki yaşanan hadiselere baktığımızda siyasi partilerin bir araya gelmelerinin, müzakere etmelerinin ne kadar kıymetli olduğunu bugün bir kez daha gördük. Hem bundan önceki gelişmelerle alakalı hem bundan sonra yaşanacaklarla alakalı karşılıklı fikir teatisinde bulunduk. Eminim ki bizim DEM Partisi'nin bundan sonraki yürüyüşüyle alakalı, bizim olaylara bakış açımızla alakalı kafalardaki soru işaretinin giderildiği bir e, toplantı icra edildi. Kürt meselesiyle alakalı Saadet Partisi'nin elli altı yıllık bir geçmişi var. elli altı yıl boyunca bu konu hakkında Saadet Partisi, Milli Görüş Hareketi nerede durduysa bugün de aynı yerde durduğumuzu tekraren ifade etmek isterim. Tabii üç gün sonra Suriye'deki iç savaşın on dördüncü yılına giriyoruz. Acı hadiselerin yaşandığını, özellikle birkaç gün önce yaşanan katliam karşısındaki üzüntümüzü de ben tekraren e, ifade etmekte fayda görüyorum. Silahların susması, Suriye'deki toprak bütünlüğünün muhafaza edilmesi, içerideki halkların müzakere kanalı bir araya gelmelerinde kıymetli bulduğumuzu tekraren ifade etmek isterim. Bu sabah grup toplantısında ifade ettim. Türkiye'de eğer bir demokratikleşme olacaksa, Türkiye'de elli yıla yakın zaman zarfında yaşanan hadiselerin çözümü gerçekten isteniyorsa bazı şeylerin hükümet tarafından da hayata geçirilmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi birçok konu muallaklığını muhafaza ediyor. Özellikle iktidar kanadının e, bu konudaki süreci şeffaf yönetmeyle alakalı çekingen durması, süreçle alakalı kamuoyunu, siyasi partileri bilgilendirme noktasında çekingen durması bizleri de e, kaygılandıran durumlardan biri olduğunu ifade etmek isterim. Bir diğer husus, ne yapılırsa yapılsın insan onurunun, yaşam hakkının muhafaza edilerek kararlar alınması, sürecin yönetilmesinin de önemli olduğunu ifade etmek isterim. Yine Türkiye'de bir demokratikleşme olacaksa düşünce özgürlüğünün önündeki engellerin de kaldırılması gerekiyor. Hala siyasi partilerin, yetkililerin gözaltı süreçlerini yaşıyoruz. Hakkında soruşturmaların açıldığını görebiliyoruz. Bir samimiyet varsa, bir iyi niyet varsa bununla alakalı Türkiye'nin önünün açılması önemli. Sivil toplum kuruluşlarımızın, gazetecilerimizin, siyasilerimizin düşüncelerini rahat ifade edebilecekleri ortamlarda bu hükümet tarafından sağlanması gereken bir husus. Kayyum meselesi e, yine Saadet Partisi'nin kaygıyla takip ettiği hususlardan bir tanesi. Birçok belediyeye kayyum atandı.
Belediye başkanları görevden alınabilir. Gerçekten suçları varsa cezaları da vardır. Eğer bir belediye başkanının geriye dönme imkanı, ihtimali kalmadıysa o belediyeye kayyum atamak yerine orada bir seçim yapılması, seçimlerin tekrarlanmasının daha demokratik bir durum olduğunu da e, ifade etmek isterim. Yine iktidar bu süreçle alakalı samimiyetini ortaya koyabilmesi için nefret dilinden de çıkması gerekiyor. Biraz daha iktidar partisine yakışan, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapması gereken kucaklayıcı bir dili e, önemsemesi, ön plana çıkartması da önemli buluyorum. Bir diğer husus arkadaşlar, Amerika ve İsrail. İki ülkenin bizim iç işlerimize de Suriye'deki son gelişmelerle alakalı da müdahil olmaması da hayati öneme sahip bir durum. İsrail'in son dönemde yaptığı işlerden biri bölgesinde düzenli ordu kalmaması yönünde, bölge ülkelerinin içerisinde düzenli ordu kalmaması yönünde hamleler yapıyor. Bu tehlike karşısında dikkatli olmamız gerektiğini e, ifade etmiş olayım. Son olarak da hassas bir dönem, elli yıla yakın konuşulan konuların çözümüne yaklaşıldığı bir dönem. Hem siyasilerin, hem kanaat önderlerinin, hem S T K'ların açıklamalarına dikkat etmesi gerekir ve ihtilaflardan ziyade ittifakların konuşulması gereken bir döneme girdiğimizi e, ifade etmiş olayım ben de.
Ben bir şey söyleyeyim ama şöyle arkadaşlar, diğer siyasi partilerde de birer soru aldık. Burada da aynısını devam ettirelim artık.
Efendim şurada vardı. Sayın Erdoğan'ın bugün e, randevu talebi olursa e, görüşürüz şeklinde bir T V'den Şevket Erki. Efendim bugün Sayın Erdoğan e, İmralı heyetinden randevu talebi gelirse görüşürüz şeklinde bir e, beyanları oldu. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Zira başından beri kamuoyunda şöyle bir eleştiri vardı. Sayın Erdoğan e, sürece çok sahip çıkmıyor. Bu açıklamayı aynı zamanda sürece bir sahip çıkma olarak yorumluyor musunuz? Çok erken belki ama bir yol haritası e, var mı? Görüşmenin içeriği nasıl olur? Değerlendirmeniz nedir efendim? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii e, heyetimiz e, Sayın Erdoğan'la görüşecek, görüşmeli. Niye görüşmesin? Yürütmenin başı bir meselenin çözümünün en önemli taraflarından birisidir. Ee, biz buradayken e, heyetimiz de başvuru hazırlıklarını yapacak. Bugün ya da yarın sabah başvurusunu yapacak. E, görüşme önemlidir. Daha önceden olması gerekiyordu, hep olması gerekiyor. Türkiye'nin elli yıllık bir sorununu konuşuyoruz. Çok önemli bir sorunu konuşuyoruz. İçtiğimiz suya kadar etki eden bir sorunu konuşuyoruz. Bu sorun konuşulurken Sayın Cumhurbaşkanı da dahil olmalı. Başka başka siyasi partiler de dahil olmalı. En kısa sürede heyetimiz görüşmek için başvurusunu yapıp başvurusunu yapıp görüşecektir.
Tamam. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.